Biliyor musun?
Aa.
Gel.
Dur şeyler kırık oğlum, buralarda bir şey olmasın.
Yok. Ee, arkadaşlar eğer Minecraftçı Adam kanalına hepinize selamlar arkadaşlar, ben Ferit.
E ben de Ekrem.
Ve bugün Pandemonium adında bir korku haritası oynuyoruz. Evet Ekrem.
Heh.
Ee, Pandemonium'u burada ismini görebilirsiniz. Outlast gibi.
Yalnız benim bilgisayarım hiç kasmıyor, süper bir bilgisayarım var.
Make sure you uh, resource pack'i seçmeniz gerekecek. Kurallar. Blok kırmayın. Klasik. Difficulty normal. Yoksa moblar spawnlanacak mı nedir? Müzik off, sound on, game mode survival. Bu map ani flash ışıkları mı öyle e, içeriyormuş.
Yalnız benim korkursam monitöre tekme atabilirim herhalde.
This is single player map. You can't play with friends. Could choose everything will mess up. Ama ben arkadaşımla oynayacağım. Değil mi?
Maalesef.
Eğer YouTube'a yüklediysem yani
Hadi hadi.
ben bu neden lanet yerdeyim?
Benim neden Minecraft'ım yanıt vermiyor?
<laughs>
Bu ne? Sallanıyoruz.
Sallanıyor mu? Kitap var lan burada.
Düzeldi.
Çıkalım kanka, biz neden böyle bir lanet yerdeyiz lan?
Bilmiyorum.
Çıkalım. Hadi.
Abi sen bir şey aldın oradan, ben de almak istiyorum.
Kanka bonsai kafası. Baksana eline. Oo, slow moment. Gel kanka. Üf lan.
Evet.
Şuraya bak.
Aa, ışıklar açıp kapanıyor.
Sen mi bozdun lan ışıkları oç?
Siktir git buradan. Ha bulma ya, bulmacım ama. Ya oğlum buradan gideceğiz tabii. Burada ışık yanıp sönüyor.
Gel kanka. Ya araya yedi bir map oynadım. Bir de e, bu eğitimhane oynadım.
Aa bak.
Bu ikinci oynadığım map falan oluyor. Allah kahretsin. Dualar eksilmesin.
Abi ne oldu? Ya
Kaldık lan burada. Nasıl?
elinde lever yok mu mal?
Çıkalım gel kanka. Dışarı bak. Sen dışarı bak, sen önden git hadi.
Allah bak ver. Allah bak ver.
Kanka bekle. Bekle. Bak ne yapacağız biliyor musun?
Aa.
Gel.
Dur şeyler kırık oğlum, buralarda bir şey olmasın.
Yok. Ee, arkadaşlar eğer e, map'i indirmek istiyorsanız sitemize bulabilirsiniz sitemizi. Eğer sitemize paylaşmamışsak, paylaşmadıysak sitemizi e, mega linki atarım.
Lan gel buradan.
Oradan indirirsiniz map'i. İndirebilirsiniz.
Boş mu bunlar? Boş mu bunlar? Boş mu? Boş mu?
Yani map'i indirmek istiyorsanız açıklama kısmında map'in linkini bulabilirsiniz. Kısaca bu kadar.
Oğlum hadi ya yürü, önden git sen.
Tamam kanka. Hadi. Oo, burası sonuç sanırım. Sen şu kapılara falan bak.
Tamam tamam hadi.
Ben de böyle gideyim.
Burada bir tahta bir kapı var.
Aynen. Lan bekle lan.
İnşallah.
Ben hemen gidiyorum.
Yürü.
Sikerim.
Kes. Böyle. <laughs> Vurma tamam ya, yürü ya yürü ya.
Oğlum lan ne yapıyorsun lan?
Lan vurma.
Sen şuraya bak, ben bu tarafa bakacağım. Aa sınıf.
Oo bilgisayar, bilgisayar hiç kasmazsa bakacağım anan. Oh, oh lan.
Lan buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Korkut. Lan gel buraya. İçeri gir içeri.
Allahu Ekber.
<laughs> İçeri gir.
Allah.
İçeri.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs> Hatim indirildi.
Ne? Ya gözüm bozuldu ya <laughs> vallahi diyorum. Ya burada öldürdü beni şerefsizin evladı. Gel lan buraya.
Kanka bekle lan. Bekle bekle, kaçma kaçma gel.
Burada dedi ki bok işte saklan, kapıyı da kapat, siktir git dedi.
Aynen aynen. Has siktir demek istedi yani. Gel kanka beni takip et gel.
Ha.
Allah lan çık lan.
Yok. <laughs> Vallahi ya.
Adam boşuna tek kişilik demiyor mu? Heh. Ha, burada bar falan vardı. İksir buldum bir sürü ben. Kılıç buldum. Makas buldum. Taş çapa buldum. Neredesin lan?
Ver bir tane.
Gel seni sünnet edeceğim.
<laughs>
<laughs> Gel lan gel. Ee, zehir iksiri falan buldum lan. Patlayıcı iksir buldum. İşlerimize yarar. Bekle.
Bonsai bom patlıyoruz hadi.
Neredesin lan? Lan bura ne?
Kanka buraya girdim ama inşallah.
Ama ana ananı.
Allah!
Tövbe tövbe. Çık lan. Kanka çıkalım gel gel. Tuvaletler bazen şey çık lan. Gel. Gel gel. Aa burada maden var. İlk oraya girelim. Gel kanka. Gel.
Burası mı?
Yok kanka gel. Hayır arkana bak arkana. Gel. Gel gel.
Kapıyı niye kapat?
Ama ama.
Ne yapıyorsun ya?
Bekle bekle. Kanka bekle, önden ben gideyim. Videoyu ben çekelim ya.
Ha burası şey tuvalet.
Sıçacağım. Aa bir şey. Altın kılıç buldum lan. Al lan.
At.
Taş çapa senin olsun.
Vay Allah, Allahsız ya.
Vay be güzel yapmışlar. Lan vurma am.
Ulan vurma. yedi F P S çok güzel.
Kanka burası nasıl bir yer lan?
Ne bileyim oğlum ya.
Bekle lan, oraya gitme gitme. Aa, ilk buraya gidelim sonra oraya gideriz gel. Ya burada bir bok yokmuş, biz kandırıldık yıllarca.
Al işte ya, al işte. Ya dön ya dön.
Aa Allah geliyoruz. Ya gitme gitme öyle. Yavaş git yavaş. Allah bir koridorda. Gel kanka beni takip et. Hep benim arkamdan.
Oğlum buraya gidelim gel.
Ya gitme gitme sakın.
Ya burada bir şey yok.
Aha var. Yokmuş.
Allah'ım ya.
Gidiyoruz abi. Gel şu tarafa bakalım. Şey gir. Işık mışık var da burada.
Bu ne, bir şey çıkmadı şimdi buna. Milleti kandırıyorsunuz.
Ha bir şeyler var da bekle. Aa, lever gerekiyor.
Sen lever harcadın orada. Velet buradan da lever çıkacak. Aa. Çok garip. Bu ne? Bu ne?
E nasıl çıkacağız biz buradan kanka? Eee key'i bulmalıyız. Kanka anahtar gerekiyor.
O tuvaletin içindeydi ya.
Yok kanka bak burada bir yer var. Aman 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 aman.
Aa, bak bak. Bak bak bak.
Tek blokluk yerler, tek blokluk yerler. Aman. Bir şey çıkacak ama bilemiyorum.
Bak bence buradakilerin hepsine basacağız.
Yok kanka bekle. Öyle değil aga, key bul diyor. K K.
E tamam, belki bunların hepsine basarsak bir yerden düşebilir.
Anahtar ya, anahtar bulacağız abi. Gel abi, ben bir yerdeyim. Gel gel. Kapı açıldı lan.
Neredesin?
Hemen seni görüyorum bak, ismimi görüyor musun benim?
Hayır. Ha görüyorum.
Gel.
Ne abi neredesin ha?
Gel.
Mavi samanlar.
Gel gidelim. Oğlum yalnız Outlast'e benzememiş de benzemiş lan.
Yalnız bu kasma haritadan mı yoksa
Bence yağmurdan. Kanka bekle.
dışarıda yağmur mu yağıyor?
İnşallah kandırılmamışızdır abi. Bir yerden in. Abi tek blok gel. İlk sen git bence.
<laughs> Ne kadar şey amına sikerim ha.
Aman koyayım gel buraya. Aa!
<laughs>
Lan!
Ne oldu?
Lan bir yere düştüm. Kurtar beni. Lan! Seni çekiyorum yanıma.
Lan Minecraft de yanıt vermiyor.
Lan! Lan! Ekrem!
Ne?
Kaan beni görüyor musun?
Abi ben Dizus dedim ya.
Kaan beni takip et gel.
Tamam hadi ben restartlayıp geliyorum.
Tek kaldım. Gidiyoruz. Aha merdiven. Şurada bir şey olabilir. Bakıyorum. Bir şey var mı? Çok aşırı karanlık ya. Bir şey görünmüyor. Ben en iyisi parlaklığı yükselteyim. Gidiyoruz abi. Aha merdiven. Evet, yıllarca kandırıldık. Bir şey yokmuş hadi abi. Abi bir tane daha merdiven. Burada bir şey var mı? Bir yere çıktık abi. Hmm, bakalım.
Allah Allah ya. En son K M'yi bulacaktık da biz nerelere gittik Allah Allah. Sanırım K falan bulmayacağız biz. Daha farklı. Araya elli bir map'inde olduğu gibi de aha labirent. Oh tamamdır ya. Körlük de açıldı. Ne? Tamamdır. Ne var lan burada? Evet bir şey yok. Ses geliyor lan. Lan! Dalga mı geçiyorsun? Kardeş? Kardeş? Kapı nerede? Ama. Evet. I hope you enjoyed. More maps coming song. Yani maplerim gelecek. Evet, Larry Gold Meaning adlı arkadaşımız yapmış. Special thanks to Body Kır, Ghost Gaming, Kuski Mutski, Minecraft Universe. Ee, Minecraft Adam'dan kar. Yani son video. Son video demişim ya. Videonun sonuna geldik. Ee, videolarımızı takip etmek için kanalı takip etmeyi unutmayın. Abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Ve video beğendiyseniz likelayın. Bir sonraki videoda ya da bir sonraki korku haritasında görüşmek üzere. Hoşçakalın.